Yarın akşam bizi yemeğe davet ettiler.
Dünürler mi?
Evet anne, dünürler.
Kızım bu şimdi mi söylenir? Ne giyeceğiz? Elimiz boş mu gideceğiz?
Her zaman ne giyiyorsak onu giyeceğiz anne. Ekstra bir hazırlığa lüzum yok.
Aa ben anneanneyim ayol, olur mu?
İyi sen süslen püslen. Ben okul çıkışı yarın bir çikolata yaptırırım işte.
Bana bak, gösterişli bir şey yaptır. Anlasınlar bizim de kim olduğumuzu.
Olur anne, yaptırırım.
Doğa'yla konuştum. Babasıyla konuşmuş. Babam bana çok destek deyip duruyor.
Aman Bodrum'dan da yetişmiş ona yani.
Ee, erkek tarafının çok zengin olduğunu öğrenmiştir. Kayhan bu ayol, nabza göre şerbet verir.
Bu çocuklar niye böyle? Yani sen onu onayladın mı senden iyisi yok. Ama bir kere hayır dedin mi en kötü sensin.
Sen de öyleydin. Bütün çocuklar böyledir.
Aman anne ben böyle büyük hatalar yapmadım.
Kıvılcım, hatanın büyüğü küçüğü olmaz. Bütün çocuklar biraz nankördür. Sen kendini paralarsın, fedakarlığın en büyüğünü yaparsın, gene de anlamazlar. Sen kendini paralamadın mı? Boşandığın zaman çocuklar üzülmesin diye. Al işte.
Yine olsa yine yaparım. Onlar benim canım. O ayrı. Ama insan biraz empati yapar. Neyse.
Doğa. Neyin var hayatım?
İyiyim iyiyim, merak etme, yorgunum biraz.
Ha, anlaşıldı. Annenle görüşmem pek iyi geçmemiş. Ama hiç üzülme sevgilim. Annem aramış. Akşam yemeğe davet etmiş. Geliyorlar.
Nasıl yani? Annem bana hiçbir şey söylemedi.
Yani bilmem, sürpriz yapacak herhalde.
Yok. Yani benim annem öyle sürpriz yapmaz. Okulda işleri demek ki çok yoğundu. Söylemeyi unuttu.
Ben sürpriz yapmaz diyorsun ya.
Yani benim annem çok nettir. Öyle alengirli şeylerle pek uğraşmaz. Öyle çok sevgi pıtırcığı olduğu da söylenemez. Ama bizi çok sever. Çok fedakardır, orası ayrı. Ama işte öyle sevgisini mıç mıç gösteren bir tip asla değil.
<laughs> Gel. Güzel sevgilim. Kıyamam ben sana. Sen bir üzüldün mü yoksa?
Hayır. Yani küçükken üzülürdüm de şimdi büyüdüm. Artık üzülmüyorum, alıştım. Annemin de sevgisini göstermesi farklı.
Neyse, ben şimdi aşağı ineyim. Annenlere bakayım, hem yardım edeyim. Gelinlerinin ne kadar hamarat olduğunu görsünler.
<laughs> İyi hadi görsünler bakalım.